Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başarılı oyuncuları NeslihanAtagul'le Kadir Doğulu O Ses Türkiye'de Yilbaşi partisinde güzel bir performans göstermişler. Onlar Bal Böceğim şarkısıyla o şarkısını okumuşlar. Umarım güzel videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncuları NeslihanAtagul'den Kadir Doğulu'dan güzel görüntüleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.